Merhabalar, Geri Dönüşüm Evi'ne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir eski gömleğim vardı. Bundan iki farklı geri dönüşüm yapacağım. En son videomda üst kısmını kullanmıştım ve orada da demiştim altını da hemen kullanacağım diye. Bu videomda gömleğimin alt kısmını kullanacağım. Linkini de buraya bırakıyorum. Oradan izlemek isteyen varsa hemen tıklayın, izleyin arkadaşlar. Tabi like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bekliyorum sizden. Kestim. Böyle bir üstü göstereyim önce ne yaptığımı. Altı bir kenara koyuyorum. Bu üst kısmından ne yapmıştık son videomda? İşte poşetlik arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Alt kısmından çok güzel bir etek yapacağım Azra'ya. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Bu üst kısmı dikeceğim zaten kestiğim yer. Alt kısmı böyle gördüğünüz gibi dikili olduğu için belki ucuna bir şeyler ekleyebilirim. Evet, şöyle bir birleştirip dikeceğim arkadaşlar. Yuvarlak lastik koyacağım için yeterli. İşte size anlattığım yıllardır makinem bu. Anneannemin makinesi, çok eski bir makinem. Zor bela bir tamir ettim. Şurada markası var, kapatıyorum. İşte dikişler bununla dikeceğim gördüğünüz gibi. Başlayalım. İçe doğru 1 ve 2 defa katlıyorum. Yuvarlak ince lastik takacağım içerisine. Bilmiyorum bilenler var mı? Buradan kenardan şöyle bir düzeltiyorum. Kenardan dikmeye başladım. Makinem normalde ayaklı makina. Elektrikli makina değil, ayak gücüyle çalışıyor. Sesi o kadar güzel ki şu an sesini kırpmak zorunda kaldım. Aşırı sesi çıkıyor. Çok yüksek. Siz rahatsız olmayın diye kıstım ama muhteşem bir lezzeti var. Dikiş lezzeti. Diğer robot gibi makinalardan değil. Sanki bu canlı kanlı bir makine, anlatamam güzelliğini. Ben başka makine kullanamıyorum arkadaşlar. Bir tek bunu kullanıyorum. Kullanan varsa lütfen yoruma yazsın. Muhteşem ötesi bir lezzet veriyor. Yani bu makineyi kullanmayan bir kişi ben makine kullandım, şunları diktim demesin diyorum ve hemen bitiriyorum. Şöyle bir düzeltelim. Lastik kısmını bitirdim. Göstereyim şöyle. Bakın tek bir dikiş yaptım ben. Gömleğin cebi de durmuş bu ara. Alt kısmı ama çok güzel olacak eminim. Azra'nın şu an ağzının suyu aktı diyebilirim. Evet arkadaşlar, şöyle bir uç kısmına demiştim ya belki süs yaparım. Elimde böyle bir ara güpür var. Bilmiyorum bilenler var mı aranızda. İçerisine kurdele geçiyor. Şöyle bir yakından gösterelim. Keten çok güzel bir ara güpürüm. Etekte de harika duracak. Burayı dikmeyi unutmuşum. Şimdi orayı dikiyorum. Gömlek ya, mutlaka düğme yerleri otururken bir açılma falan olacak, potluk olacak. Bu da çirkin görüntü olmasın. Her iki tarafını düğmenin dikerseniz çok da güzel kalıp gibi durur. Evet, şöyle bir sadece alt düğmeye kadar dikeceğim. Önde bir hafif açıklık olacak alt kısmında. İşte buraya kadar yeterli galiba. Evet, şöyle bir sağlamlaştıralım. Makinam çok güzel arkadaşlar.
Sesi muhteşem. Eteğimin ucuna ara güpürümü de dikiyorum. Sonra eteğimiz giymeye hazır olacak. Şöyle koyalım. Fazlasını arkaya geçireceğim. Siz de öyle yapın. Çünkü biraz açıldığı zaman çirkin bir görüntü olmasın. Ben alt kısmından başladım. Aslında üst kısmına başlasaydım bu altı dikmeme de gerek kalmayabilirdi. Öyle de şık olurdu ama bir kere buradan başladık. Mecbur üstü de dikeceğiz. Öyle bırakmayalım. Ayrılma falan olur. Çirkin görüntü olur. Bu makineyle dikiş dikmek insana böyle nasıl desem zevk veriyor ya, anlatamam. Çok güzel bir makinem var. Maşallah diyelim, nazar olmasın. Böyle makine görenler varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Bekliyorum yorumlarınızı. Bakalım kimler gördü. Bu en azından bir 80 yıllık var makinem ya. Nakışı var, gövdesindeki nakışları görün. Bazı tabi boyaları artık solmuş. Ne yapacağız? Bakamadık mı artık, sile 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 mi yaptık bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üst kısma geçtim. Konuşmaktan kaçırdım orayı. Şöyle bir gördüğünüz gibi çok basit. Ucuna daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Tabii ki ben bunu yaptım ama siz sade de bırakabilirsiniz ki sade daha çok şıktı. Azra'cığımın yoğun isteği üzerine bunu yaptık. Bakalım nasıl olacak. Giyecek olan olduğu için bir şey diyemedim. Şu an arkamda sabırsızlıkla bekliyor beni, bir an önce dikilse de giysem diye. Evet, şöyle bir dikişimizi yapıp bakacağız son hali nasılmış. Dikme işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi güpürlerimiz harika duruyor. Arkası böyle. Şuradan da gösteriyorum. Evet, şimdi bir işlemimiz kaldı. Lastik takacağız şuradan bir yerden. Ben açıklık bıraktım hafif. Lastiğim bu arkadaşlar. Yuvarlak lastik demiştim. Ben iki kat yapıp takacağım lastiğimi. Şöyle bu şekil daha güzel oluyor. Hemen takmaya başlıyorum. Siyah toka buldum, tel toka, onunla takıyorum. Tabii. Bu çok güzel oluyor. Hem belini ayarlayabiliyorsunuz. Ben Azra'ya yaptığım için hani ilerleyen zamanlarda enli lastik taksaydım düzeltme ihtimali sıfır olurdu. Ama bu lastikle hani bolaltabiliyorsunuz, daraltabiliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Seviyoruz biz yuvarlak lastiği. Benimle aynı fikirde olanlar yoruma lütfen, yorumlarınızı bekliyorum. Kimler yuvarlak lastikçi, kimler enli lastikçi bakalım. Evet, şöyle bir hemen tokamı çıkartıyorum. Bu toka da bayağı işe yarıyor bu ara. İki ucunu böyle tüyüm atıyorum. Merak etmeyin, rahatsız etmiyor.
İşte eteğimiz bitti. Çok güzel oldu. Azra çıldırıyor arkada, inanamazsınız arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum hemen detaylarını. Lastik çok güzel durmamış mı sizce? Bizce harika. Yorumlarınızı bekliyorum. Ön düğme kısmı açılmayacağı için daha bir şık durmuş. Alt güpürüne hiçbir şey demiyorum. İyi ki bunu dikmişim diyorum. Ön kısmında böyle açıldığı zaman en azından çirkin görüntü olmaz. Biraz güpürleri içine dikmiştik. Bu dikişlerimiz de güzel oldu. Açılmayacağı için daha rahat olacaktır. Evet arkadaşlar, eğer videom faydalı geldiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı izleyip beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Hepinizin desteğine ihtiyacım var. Sizlerle büyüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Fikir bizden, geliştirmek sizden diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Geri dönüşüm evinde kalın.